Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen yengeç burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla, önce kahveyle sonra tarotlarla da yedi günlük bir tarot açılımı yapacağım. Sizlere uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı isteyeyim. Sevgili yengeçler, ilk defa bu videoda kanalıma denk gelirseniz özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan sadece mesaj atmanız yeterli olacaktır. Direkt arayanlara cevap vermeyen bilginiz olsun. Bu sizin fincanınızın içi. Kısa vadeli niyetlendim ve kapattım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin sevgili yengeçler. Şans, nasip, kısmet, bereket sizinle olsun. Neyse haliniz çıksın haftalık kahve yorumunuz. Sevgili yengeçler, sağlık konusunda sıkıntılar. Özellikle bu dönemde sanki böyle var ya, e, güç olarak, maneviyat olarak, hissiyat olarak kötü bir döngüdesiniz. Özellikle üstü kapanan mevzular ve tek başınıza verdiğiniz mücadeleden kaynaklı olan. Şimdi bu sağlık sorunlarını bir şekilde çözersiniz ama hissiyatlarınızı nasıl çözeceksiniz? Bir iniş ve bir çıkışınız görünüyor. Karşınızdaki kişi kim olursa olsun veren taraf hep siz olmuşsun. Gerek zaman, gerek maddiyat, gerek maneviyat, yani veren taraf hep siz olmuşsunuz. Artık bu kısır döngüyü bitirmek, yeni bir başlangıç yapmak için girişimde bulunuyorsunuz sevgili yengeç. Yavaş yavaş bir şeyleri toparlama moduna gireceksiniz. Özellikle anahtarlık mevzusu olan sevgili yengeçler, bu dönemde bu anahtarlık mevzusu neyse önünüzde iki tane ya da üç tane engel var. Bu engelleri kendi çabanıza, kendi iradenize, kendi mücadelenize göre çözümlenmeye çalışırsınız. Ama bir bakıyorsunuz ki olaylar sizin istediğinizden daha farklı bir boyuta gitmiş. O yüzden destek alıyorsunuz sevgili yengeçler. Çok çalışıyam ama kazanamayam. Çok çalışıyam bir baltaya sap olmadım. Çok çalışıyam, çalıştığımdan hiçbir şey anlamayam diyen sevgili yengeçler. Bakın e, ilahi adalet tecelli edi. Özellikle e, A harfi ve L harfinden olan iki kişiden çok güzel böyle kısmetli, bereketli, nasipli bir iş teklifi alırsınız. Bu iş teklifi aldıktan sonra hemen hızlıca mücadeleye girirsiniz. Kendinize bugünü belki de milat sayacaksınız. Belki de dilekleriniz bu iş sayesinde gerçekleşecek. Şu an özlemi ve arzusu içerisinde olduğunuz bu iş yeni bir başlangıç yapmanızın vesilesi olacaktır. Bununla beraber düne kadar yaptığınız hataları göz önünde bulundurarak bir telefon haberiniz var. Bu telefon haberi sizde bir şok etkisi yaratabilir. Ve bu şok etkisinden sonra sanki böyle var ya, başarıyı geçmişe borçlusunuz. Yani eskiye döndüğünüz zaman anlıyorsunuz ki size zarar veren, sıkıntı çıkartan, sizi ikilemde bırakan, gerginlik bırakan insanlar bu işinizle beraber hayatınızdan şutlanıp ve gitmişler. Belki siz hiçbir şey yapmadınız. Belki kendilerinden gitti. Belki ilahi adalet tarafından bunlar sizden uzaklaşması gerekirdi ve uzaklaştılar sevgili yengeçler. <clears throat> Bir yerin satışı var. Bu kocaman bir arsa. Artık kaç dönümlüktür bilmiyorum. Kocaman bir arsaya benziyor. Uzun zamandan beri bunu satmak istiyorsunuz. Eğer bu satılırsa buradan çok güzel paralar kazanacaksınız. Ama buna da izin vermeyen akraba bireyleriniz var. Belki e, sizin hanenizle ilgili değil. Ana tarafıdır, baba tarafıdır bilmiyorum. Yani burası satılırsa elinize buradan çok güzel bir meblağ gelecek. Ve bu meblağ ile beraber iki katlı bir ev düşünürsünüz. Tek katlı da değil. Hemen iki katlı bir ev yapacağım dediğiniz bir şey. Biraz daha bekleyin. Ee, özellikle hedefiniz belli. Siz bu başarıyı öyle ya da böyle kutlayacaksınız. Biraz bekleyin, emin olun ki beklediğinize değecek sevgili yengeçler. Devlet dairesinde çalışan yengeçler, bakın çok zorlu bir süreçten geçirsiniz. Belki bir hukuk, hukuk dönemi yerinde çalışırsınız. Belki bir avukatsınız, belki bir savcısınız, belki bir hakimsiniz bilmiyorum. Belki bir doktorsunuz, belki bir hemşiresiniz, belki bir hemşiresiniz bilmiyorum. Yalnız çok böyle yorulduğunuzu, çok bunaldığınızı, artık böyle var ya bir mola vermeniz gerektiğini söyleyebilirim. Belki iki günlüğüne ya da üç günlüğüne bir tatil ihtiyacı. Yani bu sefer bulunduğunuz yer değil de farklı bir yer. Hiç gitmediğiniz, gitmek istediğiniz, sürekli sürekli arzuladığınız bir yerde olabilir. Bu dönemde bunun için girişimde bulunacaksınız sevgili e, yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Onun haricinde artık böyle var ya devir daim işlerine girirsiniz. Ee, bir iş var. Eğer bu iş olursa özellikle yurt dışı bağlantılı bir işe benziyor. Eğer bu iş olursa herkesin yüzü bir anda gülecek. Bundan sonra karşı tarafın hamlelerini beklemeyeceksiniz. Çünkü bunların hamlesini bekledikçe hani ne yapacak, nasıl yapacak gibilerinden bekledikçe sürekli sürekli hata yapıyorsunuz. Hata yapma özelliğinizi bitireceksiniz. Yüksek şans ve kariyerin olduğu bu dönemde sanki böyle var ya genel dengeyi yakalayacaksınız sevgili yengeçler. Bununla beraber Oğlak Burcu'yla bir anlaşma, bir el sıkışma olabilir. Özellikle onun öncülüğüyle, sizin sabit fikirlerinizle ve şu anki döngüyü değiştirmek adına bir girişimde bulunuyorsunuz ve bu girişim size çok güzel şeyler verecek sevgili yengeçler. İçinizde fırtınalar kopuyor ama nedense dışarıdan göründüğünüz gibi değilsiniz. Ya da görünmek zorunda değilsiniz. Bir şeyleri içinizde yaşıyorsunuz. Kendi kabuğunuza çekilmek istiyorsunuz. Hani değilsiniz ki ben çok yaşadım, çok yoruldum. Artık böyle var ya şöyle bir köşeye çekileyim. Böyle izleyeyim benden sonra ne yapacaklar, nasıl davranacaklar gibilerinden. Tam da bu anda ölü toprağı atıyorsunuz üstünüzde. Karma, kaos, sıkıntı, stres neyse bunu üstünüzden atıyorsunuz. Sanki böyle var ya Ağlayarak gittiğiniz bir yoldan sevinçli bir şekilde gelirsiniz. Çünkü kafanızı karıştıranlar var. Her duyduğunuza inanmayın sevgili yengeçler. Sizin durum ve vaziyetinizi bilenler, yani size karşı kullanıyorlar ve siz bunun farkında değilsiniz. Bu dönemde bunun farkına varırsınız sevgili yengeç ve yükselen yengeç burcu arkadaşlarım. Birisi var, canlanmak isti, kendine gelmek isti. Sanki böyle var ya, onun yüzüne böyle bir su çarptınız mı kendine gelecek. Belki de bu hamleyi bekledi sizden. Bu dönemde bununla uğraşırsınız. Kiminizse artık hani kendine gelmesi için artık ciddi bir insan olma vakti geldi değilsiniz. Kalk değilsiniz, yerinden kalk değilsiniz. Sen oturdukça rızkının üstünde oturursan, nasibinin ve bereketinin üstünde oturursan, o yüzden bu da sana kısır döngüyü yaşatıyor değilsen sevgili yengeç. Bu da senin tabağının içi sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. İki göz iki çeşme ağlayan biri var. Sanki böyle var ya, bütün dünya başına yıkılmış. O kadar sıkıntılı, o kadar stresli. Duyunca şok olacağım bazı şeyler. Ve bu kişi e, kafasını toparlayamıyor. Kafasını toplaması lazım ama bir türlü toplayamıyor. Çünkü etrafındaki bazı kişiler sürekli sürekli bunu kandırmış. Ve siz bu kişiyi daha önceden çok ikaz etmiştiniz. Yapma, etme gibilerinden. Şimdi yediği kazıkları sıraya dizerse çoğunu hep dostlarından yemiş. Ve bu da onu sıkıntıya düşürmüş de diyebilirim sevgili yengeçler. Bir bebek müjdesi var. Bu bebek müjdesiyle beraber sanki böyle var ya, yeni bir hikaye yazılı. Uzun zamandan beri arzu ettiğiniz, dua ettiğiniz, sürekli böyle var ya, hani evin içerisinde odası hazır, kıyafetleri hazır, ister kız olsun ister erkek olsun fark etmez, ikisini de aldık, ismini bile düşündük. Neden Allah herkese nasip etti bize etmedi dediğin o dönemde bir bebek müjdesi. Güzel bir bebek müjdesi ve bu müjdeyle beraber sanki böyle var ya, ikinci baharınızı yaşıyorsunuz. Böyle bir sevinç, bu kadar gözyaşı, güzel gözyaşı ve sanki bu bebekle beraber bereketlenirsiniz, nasiplenirsiniz, kısmetlenirsiniz ve yeni bir döngüye girirsiniz de diyebilirim. Artık birilerine e, verdiğiniz cevaplar tokat gibi değil sevgili yengeçler. Belki bu hamleyi, bu tavrı sizden beklemiyorlardı ama öyle cümleler kuruyorsunuz ki karşıdaki kişinin yüzüne tokat gibi değiyor sevgili yengeçler. Şimdi gelelim yedi günlük bir tarotumuza. Bakalım yedi günlük tarot sizlere neler neler veriyor sevgili yengeçler.
Arkadaşlar ben çok güzel bir ritüel paylaşacağım. Ee, Esma zincirine dahil olan, esma zincirini aldım, kabul ettim, daimem diyen arkadaşlarım e, yayınlayacağım ritüelden e, uyumlanabilirsiniz. Öncelikle daha önceden çok seçim yapmışsınız ama bu da sizi zorluklara itmiş. Özellikle birinci günde ne yapacaksınız? Seçim yaparken veyahut da bir şeyleri toparlamaya çalışırken ne yapacaksınız? Bu yerden başka bir yere gitme arzusu içerisinde olacaksınız. İçinizde ne gibi bir dileğiniz varsa, ne gibi bir niyetiniz varsa gerek uçakla gerek şahsi arabanızla gideceğiniz bu yerde sanki güzel bir anlaşma yapıyorsunuz ve istediğiniz bir dileğinizin ansızın olduğunun kanaatine varısınız ki birinci günde sevgili yengeçler. Gelelim ikinci günün enerjisine. Bakalım ikinci gün sizlere neler neler veriyor sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Şimdi ailenizle ilgili sıkıntılar, bunlar hep ön planda olmuş. Birinin ya da birilerinin sürekli sizin dedikodunuzu yapması, sürekli arkanızdan konuşması. Zamanla durur demişler, zamanla susar demişsiniz ama bir türlü ne durmuşlar ne susmuşlar. Bu kişilerle artık bir hesaplaşma moduna girirsiniz. Özellikle ismin içinde, soy ismin içinde V harfi olan bir erkek. Bütün sorunun, problemin kaynağı bu. Ve diyorsunuz ki kadınların dedikodusuna alıştık da erkeklerin dedikodu yapması nedir? Yani lafları orada burada söylemek nedir? Yakışır mı dediğiniz bir şey. Ve ne yapıyorsunuz? Hayatınızın direksiyonunun başına geçirsiniz ve diyorsunuz ki biz bugüne kadar bazı şeyleri yavaş yaptık. Bazı insanlara karşı hani bu bizim kaderimizdir dedik ve ikinci günde kadersel olarak bir genişleme, yani güzel bir moda girirsiniz ve bu mevzuları derinden ve kökünden çözme olasılığı yakalıyorsunuz ikinci günde. Yani bu mevzuları çözüme kavuşturursunuz sevgili yengeçler. Üçüncü günde Üçüncü günde aşk hayatınızda inişler çıkışlar yaşamışsınız ve partnerinizle çok sıkıntı, çok kaos, çok karma yaşamışsınız. Sizi kandırdığını, sizi aldattığını, size yalan söylediğinin kanaatine varmışsınız. Ama bir bakıyorsunuz ki onsuzken çok mutsuzsunuz. O sizin hayatınızdayken çok mutlusunuz. Ne yapacaksınız? Karşılıklı bir konuşmanız var. Belki ona son bir şans daha vereceksiniz. Bu verdiğiniz şansla beraber bolluk, bereket, yani hareketli ve verimli bir döneme girirsiniz. Özellikle sanki böyle var ya, bu ilişkinin lay lay lom değil de gerçek bir aşk haline geldiğinin kanaatine varırsınız. İyileşirsiniz, karanlıktan aydınlığa çıkırsınız ve yavaş yavaş istediğiniz Yani isteklerinizin doğrultusunda ilerlisiniz ve üçüncü günde partnerinizden size çok güzel müjdeli bir haber, sanki artık bir isteme gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Yani bir isteme gerçekleşiyor üçüncü günde. Gelelim dördüncü günün enerjisine bakalım, dördüncü gün sana neler veriyor. Yurt dışı bağlantılı bir iş. Özellikle özellikle beklediğin birkaç tane haber var. Hayırlı ya da hayırsız bana gelsin değilsen ve anlıyorsan ki bu haberin önünü kesen bir çift. Yani bir çift. Ve bunların neden bu haberlerin önünü kestiğinin kanaatine varırsan. Şu an elin kolun bağlı olabilir. Yavaş yavaş bu işleri yoluna koyacaksan ve yoluna koyduğun yerde anlayacaksan ki yalan söyleyen, ikiyüzlülük yapan, bencilce tutumları olan, aslında seni hiç sevmeyen, sizi hiç sevmeyen, sürekli sürekli menfaat için sizinle görüşen bu insanların iç yüzünü ortaya çıkarırsınız ve bitirirsiniz. Her ne kadar iyi niyetli olsanız bile sizin iyi niyetinizi kullanan insanlardan uzaklaşmanız gerekir. Çok istediğiniz bu şey, bu şey sizin için hayırlı olarak gelir ve özellikle yıldızınızın parladığı bir gündesiniz. Dördüncü günde bu işle alakalı bir gelişme hayatınızda aktif oluyor. Yani hayırlı bir haberiniz geliyor sevgili yengeçler. Gelelim beşinci günün enerjisine. Bakalım beşinci gün size neler veriyor. Yorum kısmında esma zincirine dahilem demeyi unutmayın. Paylaşacağım ritüelden faydalanmak adına. Şimdi beşinci gün ne dedi bize? Düğüm dedi, yer değişikliği dedi, sıkıntılı bir süreç dedi. Sıkıntılı bir sürecin içerisindesiniz. Hayatınız karman çorman olmuş olabilir. Özellikle çözümlenmeyen problemler, zorlayıcı sorunlar, bu da size karmaşayı getirmiş. Ama artık bu içsel dünyanızdaki mahkemeye bir çözüm buluyorsunuz ve sanki bir yer değişikliği yapmak istiyorsunuz. Bakın bu mahkeme nedir? Ciddi bir mahkeme olabilir. Velayet, tazminat, maddi manevi bir sıkıntı, boşanma veyahut da hukuksal anlamda ne gibi bir girişim. Belki de sen hukuk okuysan ne bileceksin arkadaşım? Onunla ilgili bir yer değişikliği söz konusu ve bu yer değişikliğinde anlayacaksan ki daha önceden sırtından çok vurulduğun kişilerin arkanda kalması, bu da senin başarıya imza attığın anlamına geliyor sevgili yengeç. Yani beşinci günde bir başarıya imza atıysan. Gelelim altıncı günün enerjisine bakalım. altıncı gün sana neler neler veriyor sevgili yengeç.
Ailenden birinin bir sağlık sorunu. Sürekli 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 başa dönüp duran, yani her gün yeni bir yeri arayan, tek dileğin, tek amacın, tek uğraşın bu kişinin bir an önce sağlığına kavuşması. Onun için elinden bir şey gelmemiş. Ne yapmışsan, ne etmişsen maalesef ki olmamış. Şimdi güçleneceğin, özellikle biraz maddi efor sarf edeceğin bir dönemde sen hangi konuda çok üzüldüysen o konudan dolayı sanki böyle var ya güçlenirsen. Sanki böyle içsel dünyandan bir şey sana değil ki onu değil de bunu yap, yani hissiyatlarınla yola çıkırsan ve sonunda bu sıkıntıyı çözürsen. Yani sağlık sorunları yaşayan bu kişi için o kadar çok üzülüp ve ağlamışsan onunla ilgili güzel bir haber hayatında aktif oluyor ve altıncı günü kendine Murat diye seçirsen sevgili yengeç. Gelelim yedinci ve son güne. Bakalım yedinci gün sana neler neler veriyor. Hayatında birçok kişi hem iki yüzlü hem de sahtekar. Bu kişiler sürekli senin hayatında aktif olan kişiler. Bunları bir kısmını şutlamışsın ama öyle biri var ki ne vazgeçebilirsen ne de uzaklaşabilirsen. Belki senin için yasak bir aşktır. Belki senin için olmaması gereken bir şeydir. Ama bir türlü kendini bundan alıkoyamışsan. Değilsen ki ben onunla lay lay lom değil, ben onunla ciddi bir şeyler düşünüyorum. Ama onun bana karşı yasak olduğunun farkındayım. O yüzden ne yapacaksınız? Bu karmaşadan kurtulacaksınız. Bu kadar sıkıntı ve stresten uzaklaşmak adına o üstünüzdeki ölü toprağı atıp o kişiyi içinizde öldürürsünüz. Ve öldürdükten sonra bakırsınız ki hayatınız onunlayken, yani onu düşünürken, onu severken, onu arzularken karman çormandı. Onu içinizde öldürdükten sonra anlıyorsunuz ki sanki böyle var ya bir başarı, bir saygınlık, bir çalışkanlık, yeni bir aşk, yeni bir zafer, yeni bir ilham kaynağı. Yani bu kişiyi hayatınızdan, yani kalbinizden çıkarttıktan sonra artık daha güzel şeyler gelip sizi buluyor sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. yedi günlük bir tarot açılımını da yaptık. Ne yapacağız arkadaşlar? Bugünden sonra açılımlarımız hep bu yönde olacak. Çok izlenen videolara jest yapayım. Esma zincirine dahilem, aldım kabul ettim demeyi unutmayın. Hoşça kalın.